Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Sağlıklı, sağlıklar dilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Annemi doktora götüreceğiz de.
Nereye gittiniz?
Lütfi Kırdar'a.
Ha, ben de doktora gidiyorum.
Sen nereye?
Marmara'ya gidiyorum ben.
He.
Pendiye.
Geçmiş olsun.
Ben de
Ee, annemi doktora götüreceğiz bugün. Sabah erkenden kalktık, saat yedi, yedi buçuk. O yüzden e, Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'ne gideceğiz. Anneme doğru gidiyorum bakalım. Gözünde katarak oluşmuş. Buralıki doktor yapamıyormuş. Araştırma hastaneleri olması gerekiyormuş o yüzden arkadaşlar. Hayırlısı, Allah sağlık şifalar versin inşallah. Kardeşimin eşi götürecek ama gelmedi daha. Neyse şurada bir yerde bekleyeyim ben. Öyle arkadaşlar. Çıktık bakalım yollara, hayırlısı her şeyin. İnşallah. İstanbul trafiği böyle. Burası şehir hastanesi Lütfi Kırdar. Trafiklere bakar mısınız? Gel şuradan geçelim anne. Şuradan karşıya geçeceğiz. Ana binaya geçeceğiz. Ameliyat edecek seni bu kadın anne.
Heh, ameliyat et.
Ameliyat edecek, öbür gözünde de varmış.
Ha, o da yapsın.
Aynen. Ben sana alsak dedim, böyle ite ite giderdik tekerlekli sandalyeyle. Oradan alayım olmazsa.
Alma, şurada yürüyemeyeceğim ikinci, yürüye, yürüyemem ikinci.
He? Alayım mı?
Şimdi alma, şimdi alırsın orada.
Ha, tamam.
Lazım. Uzakta gördüm.
İşte e, ana binayı alamadık ya. Ana binadan al- almadık, Çamlık'tan aldık. O yüzden gönderdiler.
He.
Bak babamın geldiği yer burası anne, onkoloji.
Hmm. Yes, baban gidecek yedi gün sonra.
Çiçek, boyun M R'ı var.
Onkoloji burası.
Boynunda lenf bezleri var mı, sıçrama var mı? Onun şeyine bakacaklar. Değil mi anne, M R?
Evet. İnşallah yoktur.
İnşallah yoktur babacığım.
Kolum ağrıyor diyor ama. Omuzum diyor.
Öyle mi? Onunla alakası yoktur onun ya.
Hmm. Ayaklarım düştü. Ayşegül yürümüyor.
Ne yapalım? Bizim işimiz öğleden sonraya kaldı arkadaşlar. O yüzden biz de bir şeyler aldık. Annemle atıştırıyoruz. Tost aldık. Bir de ayran aldık. Beğendin mi? Güzel mi?
Güzelmiş.
üç saat var arkadaşlar. üç saat bekleyeceğiz burada. Bu yeri zor bulduk, bu gölge yeri. Her yer güneş.
Hatta burası güzel.
Çok güzel yer bulduk gölgeli. Allah'a şükür. Herkes su böreği alıyordu önümde. Kaç kişi hep su böreği aldı. Dedim yağlı ya şimdi bulanmasın içimiz.
Tost güzel değil ya.
Aha, o yüzden tost aldım. Hala beklemelerdeyiz. üç saat olunca biraz bayağı bir uzun süre. Yerimiz de çok güzel, hiç kalkmayalım buradan dedim. Bakar mısınız karşıda şey var, hmm, Ikea var.
Nerede şu ne?
Şu karşısı Ikea.
Ya.
Şurası kantin. Ee, bayağı bir yokuşu var bakın, iniyorlar. O yüzden annemi tekerlekli sandalyeyle çıkaramam diye buraya geldik, burada yedik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi. Efendim. İyiyiz yavrum. Bir şey film verdi. Bire çeyrek kala girecek gelecekmiş doktor. Doktor muayene etti işte. Ee, film çekilecekmiş. Onu bekliyoruz. Kemal'e dedik ki sen git dedik. O tamam dedi. Telefonlaşırız dedi. İşiniz biterse dedi. İşte öyle ablamla oturuyor şimdi, ayranla tost yedik. Ablan aldı geldi kantinden. Bak. Ha film ne film ise bilmiyorum. O doktor bire çeyrek kala gelecekmiş. Başka bir doktora he. Bir şey gözle hemen herhalde ameliyat, hiç ameliyat olacağım mı olmayacağım diye sormadı. Ameliyata hazırlıyorlar.
Ameliyat edecek.
Ha, gün verecek. Ha, ilaçlarını içebilirsin dedi. Koraspirini falan dedi. Tansiyon hapını, şeker haplarını içebilirsin dedi. Dedi sen bekliyorsan bire çeyrek kala gelecekmiş doktor. Kemal de boynu telefondan iş için görüşüyor durmadan. İşi var herhalde. Dedik böyle böyle bire kadar beklemeye daha Ayşegül. Aa tamam o zaman dedi, gideyim ben, işim var. Beni durmadan arıyorlar evde. E, de, dedim bizi kim götürecek dedim ben de. Dedi telefonlaşırız dedi, ben gelirim dedi. Tamam dedim ben de. Ee, sen ne yaptın? Ço- çocuğu bıraktın mı? Yok. Ayşegül geri gideceğim sana çok yaklaşmışım.
Olsun, gitme, düşersin.
He?
Düşersin bir de.
Hı?
İster buraya otur geç.
Olsun.
Yerdeki kırıntıları yiyor bak kuş.
He. He. Döküldedik niye ya? Dökülüyor.
Dökülüyor buralara işte, onları yiyorlar.
Dökülüyor.
Cenab-ı Allah'ın da rızkı böyle işte.
He, yiyor zaten.
Yerlerden yiyor, topluyor.
Çok yiyor.
Ne çok insan var.
Ah canım. Güvercin mi?
Bence güvercin.
Evet güvercin de.
Hı. Ay canım benim.
Yazık ne güzel. Topluyor işte ne güzel.
Evet.
Ayağı dibinde var Ayşegül.
O korkar da gelmez öyle. Koskoca Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi. Babamı iyi etti. O yüzden seviyorum ben bu hastaneyi.
He? Peki Ayşegül burayı seviyor.
Ee.
Başka yere istemiyor.
Aa.
Marmara'yı da dediler ama git. Geç otur otur.
Oy, evimize geldik arkadaşlar.
Evet.
Annemle yemeğimizi yedik. Koşturmacı bir yemek hazırladık çabuk çabuk. Ee, Meltem kardeşim geldi.
Şeyimiz için.
Yine Allah razı olsun yardım etti bize.
Ben ben yürüyemiyorum.
Çayımızı demledik.
Arabayla itiyorsunuz beni.
Evet anneciğim. Annem tekerlekli sandalyeyle ittik.
Gözlerim görmüyor.
Biraz hastane arasında da biraz mesafe var.
Ne yapacağım?
Oradan oraya giderken zorlaştık. Bayır yerler de vardı. Biraz annemi yürüttük oralarda.
Vallahi.
Aziz Allah şefaatullah. Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İki aya gün verdi.
Ha?
İki aya gün verdi ameliyat günü.
İkiye verdi.
Ama, ama ameliyat gününü tam vermedi.
Vermedi, iki ay sonra dedi.
İki ay sonra dedi, gün sürecek dedi. Şimdi kan tahlillerin yapılacak dahiliyeden.
Dahiliyeden ondan sonra mı vereceğiz?
Evet, e, izin verecekler ameliyat olabilir diye. Bir de E K G çekeceklermiş senin kalbine.
Kalbine.
Ondan sonra şu an gözlerin güzel görmüyor değil mi anne?
Görmüyor ki bu.
Ha, kimse yok.
Görmüyor işte.
Görmüyor değil mi?
Hiç görmüyor. Bu damlaya tuttular ya.
Bir de yani birkaç tane bir gözüne birkaç tane bir gözüne damlattılar.
He, görmüyor.
O yüzden bir sürü göz testinden geçti.
Şu anda görmüyor. He.
Göz röntgenini aldılar.
Çok fena gözüm.
beş altı yere girdi.
Girdim girdim çok girdim film çekildi.
Evet. Oh ne güzel rüzgarlı hava. Sanki yağmur yağacak değil mi anne?
Ev serin ama. Ha, benim burası esiyor.
Size ezan dinletiyorum arkadaşlar. <laughs> Ee, tam ezan vakti. Kapatsam da şimdi. Kapatayım mı?
Kapatayım mı?
Ezanımızı bitirdik arkadaşlar.
Ben de
Ha?
Evet, başlayalım devam.
Başladım zaten, çekiyor. Ha?
Manzaramız çok güzel.
Ama yorulduk ama Ayşegül Hanım yoruldu ama değil.
Çok yorulduk.
Ameliyat günü aldık iki aya kadar.
Çok yorulduk ama hallettik. Bak köpeği var kızım, ne güzel. Sarı bir köpeği var. Benim de köpeğim vardı. Hiç bırakamadım, zor ayrıldım ondan. Kaç gün hasta yattım yatağımda.
Beyazdı, pek güzeldi.
Beyazdı. Şey, ter, terrier cinsindendi.
Pamuk gibi.
İsmini de Gofret koymuştum. Ona güzel bir aile buldum. Ailendir, a, sahiplendirdim. Çünkü olmuyor öyle. Tek ben seviyorum yani, evdeki işim istemiyordu.
Evet.
Sevmedi yani, istemiyor evde hayvan. Ben de tam tersi çok seviyorum onları. Hani o da seviyor da evde evde değil. Hani kapımız müstakil bir evimiz olsa diyor, tamam diyor.
Evde istemiyor köpek. Dışarıda istiyor.
Artık köyde müstakil evinde olduğun devamlı kalırsan anca öyle alırsın bir tane. Hemen bir makarna suyu koyduk.
Makarna pişirdik, çorba yaptık.
Makarna, peynirli, yoğurtlu karıştı. Ondan sonra bir de ne çorbası yaptın anne?
Mercimek çorbası. En kolay o.
Ne çabuk pişti o? Nasıl çabuk pişti o öyle?
Çabuk koydum arkasına.
Mercimek çorbası. Öyle peynir, zeytin.
Çay yaptık.
Doyduk. Aynen. Ellerine sağlık. Babacığım yaptı bir de.
Salata yaptık.
Annem yaptı, babam yaptı. Babam yine orada bir şeyler yapıyor mutfakta. Tıkıl tıkıl sesleri var.
Olmaz.
Çay koyayım ben de dur kendime. Sen de içecek misin anne?
İçerim ya çay.
Buraya demliği getireyim ben.
Bir tamam götürür ben.
Sen böyle tut bunu.
Soğur ama.
Hiç titretme anne. Sen kendine.
Kızım çaydanlığı getirecek. <laughs> Batıp elime verdi.
Ne trafik vardı ne trafik vardı bugün. Zor gittik adım adım. Oh ne güzel, iyi oldu.
Misler gibi çay.
Evet, bu çay var ya gerçekten ilaç gibi.
Balkonda çay. Aynen insanın yorgunluğunu alıyor be.
Her şeye çare.
Aynen.
Yorgunluğa, terlemeye.
He.
Bostan yok, buraya koyabiliriz artık. Ay. Bak, elin acımasın. Çaylarımızı içelim.
Dur inşallah.
Evet. Olsun, bugün bayağı terledik anne. Atalım biraz şeyimizi, yorgunluğumuzu.
Hadi hoşça kalın anne, baba.
Hadi gene gel, gene buyur. Çok sağ ol kızım.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Tamam. Sen de sağ ol anne.
Beni götürdün, getirdin.
Aynen. Hadi hoşça kalın.
Allah da senin yanında olsun.
Hadi hoşça kalın baba. Hadi hoşça kal. Evet arkadaşlar. Ben gidiyorum artık eve. Annemlerden ayrıldım. Kaldılar evde. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz. Annemlerden ayrıldım. Şimdi markete gidiyorum arkadaşlar. Memnun kaldılar. Dahiliye randevu alıp annemin tahlillerini yaptıracağım. Şu an işim o. E şimdi hem eve gidiyorum, hem yürüyüş yapacağım, hem alışveriş yapacağım. Arkadaşlar sizlere de neler aldıklarımı gösterebilirim eğer değişik bir şeyler aldıysam. Selamünaleyküm. Öyle arkadaşlar. Eşim BİM'e gel dedi. E, BİM'in yanında bir de Hakmar var. Şok var. Hepsi iç içe zaten. A yüz bir de burada. Ama A yüz bire girmeyeceğim. BİM'e gireceğim. Ben BİM'e geldim arkadaşlar. Bakalım neler varmış. Selam. Merhaba. Neler bakıyorsun? Salih. Bak benim alacaklarımdan var burada. Evet, alacağım onu şimdi. Bunu alacağım şimdi. Çünkü çok benimki eski. Olur herhalde. Set üstü. Sadece set üstü. Bakın. dokuz yüz doksan lira.
Bu da güzelmiş. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size e, bir kıymalı yumurta yapacağım. Bugün eşime canı onu istemiş. Ben de onu yapacağım.
Otuz iki yaşında Trump orduya seslendi. Ordu sokağa iniyor, ordu protesto sokağa indi ve hüküme hala ordu.
Yaptım. Üzerine biraz pul biber katabiliriz ya da toz biber. O tabaktakilerini yiyelim, öyle koyardın. Tabaktakilerini yeseydik öyle koyardın. İyi o zaman. Tamamdır.
Az önce tatil haberini paylaştık sizlerle.
Tamamdır. Kettle'da çayı yaptım.
Rodos'ta kaldık. O da kapıdan e, vizeyle girilen yerler. Yunan adası. E,
Hı, bol bol çay. Bizim ilacımız çay.
Yani aşağı yukarı yedi bin lira filan.
Kapağımız nerede?
Bir para ödemişler. Üç gün.